Merhaba Formula bir severler. Macaristan Grand Prix'si ile birlikte ilk yarıyı, iki bin yirmi bir sezonunun ilk yarısını geride bırakmış bulunduk ve gerçekten son yıllardaki en, e, zevkli yarışlara sahne olan bir sezon olmakta şimdiye kadar. E, sezonun genel değerlendirmesini ufak bir yapacak olursak da benim gözüme çarpan şey Verstappen'in ve Red Bull takımının, e, Mercedes'e göre çok daha fazla yani, e, şanssızlığa uğradığı veya kötü duruma düştüklerinde sonucu daha ağır ödedikleri. Özellikle Imola beni çok hatırlıyorum. Yani, e, her ne kadar Bottas, e, yarış dışı kalsa da Hamilton'ın toparlanmasına sebep olan, yani o kum havuzundan çıkması bile çok garip geliyor bana ve genel olarak, e, orada aldığı ikincilik, belki puan almaması, e, gereken bir yarış. Yine bugün yapılan büyük hataya rağmen işte Bottas'ın biçmesi arabaları vesaire ve sonunda Alonso olmasa belki de yine birinci olacak. Yine geçen hafta ceza çok hafifti Silverstone'da. Ee, o da çok, e, yani birinci oldular cezaya rağmen ve Verstappen hiç puan alamadı falan. Yani baktığınızda aslında şu anda, e, Hamilton altı puanlık bir, e, liderliği var. Şampiyona birincisi olarak Verstappen'e karşı ve Mercedes takımı da on puan sadece ön, önde ama baktığınız zaman yani aslında Red Bull tarafının bir elli altmış puan belki daha fazla fark atmış olması gerekiyordu. Bu arada çok sıcak bir gün. Ufak bir, e, yudum aldım ve devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi, e, baktığımız zaman, e, bugünkü Macaristan yarışı tabii ki çok iyiydi. Özellikle Ocon'un Renault'a galibiyet getirmesi Alpine takımına, hem kendisi Fransız hem Fransız takıma, hem, e, uzun süredir yani Renault'un geri dönüşünden beri, e, bir galibiyet neredeyse yoktu ve yani yoktu aslında. E, bir galibiyet getirdi Fransız birisi. Tabii burada Alonso'nun, e, çok iyi savunmasını da gördük ki Alonso'nun kendine geldiğini de görüyoruz. Hala gridin belki de en iyi ismi diyebiliriz. Bana göre Verstappen en iyi isim ama, e, hani baktığınız zaman Alonso da hala yani herkesi cebinden çıkartır gibi duruyor. Onun lafını etmemek olmaz. Vettel de yine, e, imkan olduğu zaman değerlendiriyor. Yani o da dört kez dünya şampiyonu olmuş bir isim.
Fırsatı bulmuş, değerlendirmiş oldu. Hatta kazansaydı ilginç bir istatistik olacaktı onun hakkında. Çünkü e, ilk üçte başlayıp yarış kazandığı bir durum yok benim bildiğim kadarıyla. Ve hani bugün e, ilk üçte başlamadan kazanacağı ilk yarış olabilirdi ama e, hani o konuda hiç hata yapmadı. O yüzden e, o konuda kızgın olabilir birazcık Vettel. Ama e, o da iyiydi yine. Carlos Sainz'ı ben yani özellikle Ferrari tarafındaki sürücüler mesela geçen hafta da Leclerc sıfır savunma. Sainz gene düzlükte iç tarafı falan boş bıraktı. Kardeş ne yapıyorsun sen? Yani hani e, garip garip hareketler, sanki Hamilton'a zorluk çıkmasın istiyor gibi bir hali var Ferrari tarafının. Ferrari pit ekibini Sainz yönlendiriyor, beni hemen sokmayın falan diye. Yani e, Ferrari arabayı ne kadar iyi hazırlarsa hazırlasın strateji tarafının kendine gelmesi zor gözüküyor. Benim dikkatimi çeken bir diğer noktada ikinci restartta neden hiç kimse risk alıp, çünkü kırmızı bayraktan sonra en azından soft lastik takabiliyorsunuz. Soft lastik ıslak zeminde de iyi kötü gideri olan bir lastik. Yani yakın zamanda kuruyacağı belli. Hani bir tur iki turda Ee, hani ıslak zeminde soft kullanabilirdi bence. Özellikle Verstappen'in aracı da biraz hasarlıyken bir risk almaları gerekiyordu. Yani Red Bull tarafının e, bir sorunla karşılaştığında hiçbir şey yapmadığını görüyoruz. Mesela Mer- Mercedes Gasly'yi geçemeyince hemen e, bir ufak değişikliğe gitti ve e, pitten sonra önünün boş olmasıyla hızlı turlar atarak Hamilton arayı açtı, geçişlerini yaptı ama bakıyorsun e, Ricciardo'nun arkasında geçemeyeceği belli. E, Hamilton hamle yapıyor, Hamilton hamle yaptı diye hamle yapıyor. Ya Hamilton'dan önce yap hamleni ya da bekle e, daha sonra e, yap yani. Çünkü e, Verstappen'in artık geçiş yapması pek mümkün değil. Şimdi Red Bull tarafı ben şunu gözlemliyorum. Özellikle Perez'i de çok kötü yönetiyor. Yani Perez'in özelliklerini kullanamıyorlar e, Red Bull takımı olarak. Belki üstüne düşmediklerinden ama yani baktığınızda Perez tarafındaki stratejiden aslında strateji konusunda çok iyi olmadıklarını görüyorsunuz. E, hamle yapmakta zorlanıyorlar. Yani birazcık biz Verstappen'e güzel bir araba verelim, o da bassın geçsin. Ama işte adamın arabada hasar var bugün. Yani ona göre bir şey düşünmen lazım. Ki ben e, Niye hani push'la dediklerini anlayamamıştım ki Ricciardo girmeye karar verince hani şunu diyebilirlerdi. Ricciardo girerse girme. Mesela bunu da diyebilirlerdi. Opposite diyerekten yapıyorlar çünkü bunu. Yani orada e, Verstappen'in zaten zor şartlardaydı. Mick Schumacher'i çok zor geçmesinden anlayabilirsiniz. Çünkü diğer arabalar çok rahat geçti. E, birazcık daha hayatını kolaylaştırmaya çalışabilirlerdi. Bence hani onunculuktan iyisini yapabilirdi. Soft lastikle restart'a direkt olarak çıkıp e, olmazsa da olmaz derlerdi ama e, Red Bull tarafı bilmiyorum, bence çok pasif kalıyor. Özellikle böyle bir sorun olduğunda e, bakıyorlar. Umarım şampiyonluğa da bu şekilde bakmazlar. Çünkü e, muhtemelen seneye de çok yoğunlaşmıyorlar. Seneye Alpine şu anda bu durumdaysa seneye çok ciddi bir rakip olabilir. E, şampiyonluk gidebilir ki hatta diğer takımların da iyi olduğu zamanlarda Mercedes eğer herkesten daha iyi olursa şampiyonluğu Mercedes çok daha kolay hallediyor. Çünkü diğerleri birbirinden puan çalıyor arkadaşlar. Yani e, burada bu sene Red Bull ne yapıp edip e, şampiyonluğu bence alması lazım. Tabii Mercedes de güncellemeler getirmeye devam edecek gibi duruyor. Çünkü bu şekilde şampiyon olmaları zor. Yani Red Bull bu sezona asılacak zaten. E, Mercedes de mecburen asılacak. Yani e, güncelleme yapmadan olmayacak gibi duruyor. Ve e, Red Bull'un da iyi olduğu pistler de yok değil. Yani önümüzdeki haftalarda. Çünkü Fransa'da bile Red Bull iyiydi. Fransa'da iyi ise birçok önümüzdeki pistte güçlü olmaları mümkün. Özellikle Spa'da e, güçlü olacaklarını düşünüyorum. Tabii Hollanda'ya da lider olmak isteyecektir Verstappen. E, o pistte de özel hazırlanacaklarını düşünüyorum. Ama bakalım ne olacak önümüzdeki haftalar. Tabii yarışın içinde en önemli olay ilk tur kazasıydı. İki haftadır nedense ilk turda Red Bull tarafının yarışı bitiyor ama e, Leclerc'in de bitmesi kötü oldu. Yine Norris'in devam edememesi kötü oldu. Bir de orada mesela hemen kırmızı bayrağın bence çıkması lazımdı ve arabaların en kötü ihtimalle pite taşınıp tamir edilip restart verilmesi bence daha mantıklıydı. Yani e, en azından bir bir saat süre verilseydi ve herkes tamir etseydi. Çünkü Perez'in falan arabası tamir edilebilir gibi duruyordu. Belki e, Leclerc'in arabası bayağı zarar görmüştü ama Red Bull gibi ufak bir tamirle düzeltebilirlerdi belki, bilmiyorum. Yani doksan sekiz Spa gibi bir e, ilk dönüş vardı.
Ee, tabii o zaman çok daha fazla araba gidiyordu ama o zamanlar da tabii yedek araçlar da vardı. Aslında bence arabaların e, maliyetleri azaltılarak, yani hibrit mibrit bu işler bence e, hem arabaları büyüttü hem de geçişi zorlaştırdı, D R S falan. Yani o doksan sekiz zamanı bence doksan sekiz arabaları gayet iyiydi. Çünkü pahalı değiller. Rahatça e, yükseltilebiliyorlar arkadaşlar araba olarak. Yani üretebiliyorsunuz, motor alabiliyorsunuz. Yani o tarz bir e, araç dönemine geri mi dönsek acaba? Çünkü e, böyle durumlarda yani tamam çok sık yaşanmıyor ama yaşanınca ne olacak? Çünkü şampiyonluk yarışı yakın olduğu zaman kazalar oluyor. Bunlar çok yaşanıyor. Şampiyonluk yarışı azaldığı zaman da çok dikkat çekmiyor ama işte bugün mesela birçok insan hani baktığınızda ilk beşteki birçok ismin dışarıda kaldığını görüyoruz. Perez, Bottas, hatta Verstappen'i de ekle. E, Norris de var. Bunu da ekle. Yani bu dördü gittiği zaman zaten araba mı kalıyor? Williams da zaten ilk puanını almış oldu. Latifi'nin <laughs> Russell'dan fazla puan alması da çok ilginç bir durum oldu Williams için. Ee, ama e, yani güzel oldu. Williams adına da ben sevindim. Çünkü o kadar kötü değil performansları bu sene. Ee, tabii ilk ona puan verildiği için de e, Haas'tan sanki farkları yok gibi gözüküyordu. Ama şu anda en azından Alfa e, Romeo'nun önünde. Bu arada Haas ve Alfa Romeo demişken de yani Raikkonen'in pitten çıkışı falan garipti. Russell'ın pozisyon vermesi, yani e, formasyon etabında geçiş yapmamanız gerekiyor. Ben pit stopların niye böyle acele yapıldığını, niye Raikkonen'in öyle salındığını falan anlamadım. Çünkü e, yarış esnasında değiller o sırada ve daha hızlı pit yaptım diye önde olmaları mantıksız. O yüzden e, pitte kendi sıralarına göre diza, e, dizilmeleri gerekiyor diye biliyorum. Tabii o e, tartışılır nasıl bakılıyor ama Russell zaten yol verdi hatırlarsanız. Muhtemelen pit, e, pitte pozisyon almamanız gerekiyor. Artık ona yapacak bir şey yok maalesef. E, bu şekilde devam etti ama dediğim gibi yani Red Bull tarafı bayağı yani e, yanlış yaptı. Hamilton, ben mesela Mercedes'e insanlar Hamilton'ı beğenmiyor ama Hamilton'ın ben hakkını veririm. Bugün hem kendisi güzel sürdü hem de Mercedes takım olarak yaptığı yanlışın, yani tek başına start aldı Hamilton ve e, pist kuruydu ve lastiği değiştirmediği için de çok yavaş kaldı arkadan gelenlere göre. E, o da pitini yapmak zorunda kaldı. Zaten e, Yani o noktadan sonra çok zordu işi ama Red Bull'un da hatasıyla, Ricciardo'nun Verstappen'e bilenmesinden dolayı mıdır artık nedir bilmiyorum. Verstappen'i tutmaya odaklanmış. Başka hiçbir şeyle uğraşmadı. E, puan da alamadı. Ama Verstappen'e bayağı bir zaman kaybettirmiş oldu. E, ve belki de hani bu şampiyonluğa da etki edecek. E, belki hani Ricciardo Red Bull'dan gittim, Max da şampiyon olmasın falan kafasıyla mı yaptı bilmiyorum. E, bayağı uzun tuttu arkasında ve sanki Hamilton'ı da arkasında tutabilirdi gibi. Yani pitten çıkarken Hamilton'a karşı da çok da böyle şey yapmadı yani bence, bilmiyorum benim görüşüm. Hani orada fazla zorlamayayım gibi bir davranışı oldu. Üzücü oldu yani bence e, bu durum ama e, dediğim gibi Hamilton ve Mercedes tarafı hamlesini yaptı. İki önemli rakibi arkada bırakınca zaten önü açıktı. Epeyce bir ilerledi. Tek e, oyunu bozan isim Alonso oldu aslında yol boyunca. Yani ben bekledim hani Tsunoda'ya falan Marko kardeşim at Hamilton'ı falan gibi bir şey yapsın diye. Hatta ben şunu da bekledim. Yani Hamilton'ın e, Verstappen'i yakalayacağı bir durumda Verstappen acaba geçen hafta e, Hamilton'ın yaptığı gibi bir şey yapar mı diye. Çünkü ben tahmin ediyordum. Yani e, Verstappen'in aracındaki hasar öyle basit bir hasar değil. Bir de bilmeyenler için de tekrar söyleyelim. Macaristan arkadaşlar geçişin çok zor olduğu bir pist. Yani e, zaten Alonso'nun bu kadar tutabilmesinin sebebi de bu aslında. Çünkü Hamilton'ın aracı çok daha hızlı. E, sadece burada tutabiliyorsunuz. E, tabii Alonso Schumacher'i tutmuştu zamanında. Neredeyse aşağı yukarı yirmi yıl sonra Hamilton'ı da o şekilde bayağı bir tutmuş oldu. Ve daha sonra da e, e, Ocon'un da aslında galibiyete uzanmasında ciddi bir yer sağlamış oldu. Biraz böyle ilk yıllarına, iki bin yedi yıllarına dönmüş oldu aslında Hamilton ve e, Alonso arasındaki rekabet olarak. Çünkü Macaristan'da işler kopmuştu biliyorsunuz. Pit vakasında ünlüdür bayağı. E, yani baktığımız zaman fena bir yarış olmadı. Hani yağmur şu bu derken, kaza derken ilginç şeyler yaşandı. E, sonundaki düel de güzeldi. E, Ocon da birinci, Vettel ikinci falan derken hani kötü mü? Değil. En hızlı tur Gasly'nin atmasına sevindim. E, en azından şeyden bir puan almış oldu. E, Hamilton'dan bir puan almış oldu. Bu güzel bir durum. Ama e, ya Red Bull'un bir şekilde toparlanması lazım. Bir de yani Red Bull şey siyasi politik üstünlüğünü de kaybediyor Formula bir üstündeki. Çünkü geçen gün yapmaya çalıştıkları itiraz da biraz e, içi boş bir itirazdı ve Ee, hani Red Bull sürekli ağlıyor gibi. Yani tabii ki Bottas kasıtlı yaptı diyemiyorum. Çünkü zaten kasıtlı yapmış olsa yani Norris Hamilton'ı da sıyırıyor. Yani Hamilton da belki o kazada yer alacak. Belki arka tekeri kırılacak ve yarışa devam edemeyecekti. Yani belki o kadar şey veya belki e, yani dün e, Verstappen pole almış olsa o kazaya karışacak isimlerden birisi Hamilton olacak. Verstappen'e bir şey olmayacaktık. Birkaç haftadır pole pozisyon biliyorsunuz Red Bull tarafına gidiyordu. Yani bu noktada e, aslında işte videonun açılışında dediğim gibi Hamilton çok az etkileniyor böyle kötü olaylardan ve Red Bull tarafı takım olarak çok etkileniyor. Yani sonuçta Bottas bu işi yapan kişi ama e, Perez direkt yarış dışı, e, Norris yok ortada ve Verstappen de işte şeyde. Bu arada Norris'in de puan alamama, e, yani puan alma serisi de maalesef son bulmuş oldu. Üzücü oldu. Ama sonuç olarak e, güzel bir yarıştı ve sezon da bence çok güzel gidiyor. Siz de yorumlarınızı yapabilirsiniz. Belki bir sezonu genel değerlendirme, e, gelecek yarışlar üzerine bir video gelebilir. E, yorumlara yazarsınız bunlarla ilgili düşüncelerinizi. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Ayrıca F bir yarışları cuma akşamları Rastgele Reyiz Twitch kanalında yapıyorum biliyorsunuz. Benim ana kalın, kanalım Rastgele Reyiz ve e, Twitch yayınlarında F birde bulunuyoruz. Siz de yarışlara katılmak istiyorsanız cuma akşamları yayınıma beklerim. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.